Merhabalar hocam.
Merhabalar Canberk.
Bugün sizlerle Türk Akademi dünyasının kanayan yaralarından birini konuşacağız.
Evet, nedir o?
elli D problemi.
Evet, elli D sorunu. Ama konu gidecek, gelecek, bütün bu sorunların bağlandığı ana unsur, yani liyakat meselesine gelecek aslında.
O zaman başlayalım.
Haydi başlayalım.
Evet hocam, nedir bu elli D?
Evet hocam, bu elli D şudur. <laughs> Hocam bu nasıl girişler artık ya? Neyse, konu ciddi, çok ciddi oluyorum. Şimdi elli D hemen hızlıca anlatmak gerekirse şu. Bu aslında Amerika'da uygulanan bir sistem. Siz doktorunuzu bir üniversitede yapıyorsunuz. Doktorunuz bittikten sonra salıyorlar sizi çayıra. Ne yaparsanız yapın. Başınızın çaresine bakın diyorlar. Aslında sistem olarak çok yanlış bir sistem değil. Ama Türkiye'de olunca işte işler öyle olmuyor. Ne oluyor? Şimdi sen elli D'lisin, ben de elli D'liyim. Şimdi Amerika'da sistem şöyle. Ben acayip çalışmışım, büyük işler başarmışım, çok güzel yayınlar yapmışım. Sen de tüm şey boyunca yatmışsın, paraları cukkalamışsın. Ki çok büyük bir para vermiyorlar Amerika'da ama olsun. Bundan sonra biz doktorumuzu bitirdiğimizde haydi sizi saldım çayıra deyince o üniversiteler biz bir piyasaya çıkıyoruz. Ve piyasa çok net hocam. Bakıyor kimde neyin var, kim benim işime yarayacak onu alıyor. Şimdi Türkiye'de ne oluyor? Bu elli D'lilerin üniversite doktorası bittikten sonra haydi piyasaya gidin denince olay öyle değil ki. Senin tanıdığın varsa seni alıyorlar, <laughs> benim tanıdığım yoksa ben işsiz kalıyorum. Dolayısıyla çalışmanın bir anlamı kalmıyor. Dolayısıyla birçok insan da şuna isyan ediyor. Eski sistem olan Türkiye'de otuz üç A sistemi vardı. Türkiye şartları için bence daha uygun bir sistem. Elbette ki eleştirecek kısımları var ama sistem şu haliyle Amerika'da sistem uyguladığınızda olan dediğim gibi tanıdığı olmayan işsiz olduğu, tanıdığı olanların ise bir şekilde e, kadrolar bulabildiği bir sisteme evriliyor. Yani çok daha kötü bir elek olmaya başlıyor. Eliyoruz ama elerken dökülenler tanıdığı olmayan ve genelde çalışkan olanlar, tanıdığı olanlar ise yukarıda kalıp kadro bulabilir haldeler. Lütfen yanlış anlamayın, bu büyük çoğunlukla maalesef böyle işliyor. Birçok eminim ki üniversitede hoca olan insanlar etraflarında görüyordur. İşte elli D'lerde diyor ki sistem eskiye dönsün. Yani otuz üç A olsun. otuz üç A neydi? Siz doktoranızı bitirdikten sonra da bulunduğunuz üniversitede araştırma görevlisi doktor olarak kalıyordunuz. Yani sizi doktorunuz bittiği gibi hadi güle güle işten attık demiyorlardı. Ama elli D'de öyle diyorlar. Yani sen yıllarca çalışıyorsun hocam. Doktoran bitiyor, yetişmiş bir iş gücüsün ve sana diyorlar ki haydi bakalım git buradan. Ne yaparsan yap, başın çaresine bak diyorlar.
Çok üzücü değil mi hocam? Bütün emekler, onca yıllık doktora süreci, çalışılan.
Ya şimdi bizim burada hani şeyimiz hani birilerinin gönlünü eylem eylemeyelim diye. Şimdi şeye bakarsak dünyanın gelişmiş ülkelerinde bu böyle. Ama hani Türkiye'de sistemde sıkıntı var hocam. Yani sistemdeki sıkıntı az önce dedim, liyakatli bir alım yok. Adam yani daha geçenlerde birisiyle ben konuştum ve tanıştım. Ve doğudaki bir üniversitemizde ve gerçekten çok iyi yayınlar çıkartmış. Abi adam iki yıldır doktorasını bitirmiş bekliyor. Şimdi elli D'li olsaydı işsiz olacaktı, gönderecektik. Ama onun yerine konuşuyorum. Bu hocamıza diyor ki hocam işte tanıdığı olanları alıyorlar, biz bekliyoruz diyor.
E şimdi hocam sen böyle yaparsan tabii ki elli D elde der ki ya beni bıraktığın zaman ben işsiz kalıyorum. Yani çok çalışmış olsam da işsiz kalıyorum. Adamın haklı bir isyanı var. Yani burada peki doğru şey ne? Hani burada ben açık ve net konuşacağım. otuz üç ay falan çevirmesen en doğrusu ben herkesin ikna olacağı elli D'lerinde. Çünkü isyan eden elli D'li şöyle bir elli D'li oluyor. Tanıdığı yok abi. Adam çalışarak bir yerlere gelmeye uğraşan insanlar bunlar. Tanıdığı olsa niye isyan etsin? Zaten telefonunu açtıracak. Doktorası bittiği gibi en cillop kadroya yerleşecek yani. Bu insanların çoğu tanıdığı olmayan bir şekilde çalışmaya çalışan insanlar, uğraşan insanlar. E olmadıkları için de elli D'li oldukları için de doktoru bitince belli bir seviyeye geldikten sonra hakikaten memleketin tam meyve yiyecek hale getirdiğimiz insanını çöp gibi atıyoruz bir tarafa. Şimdi hocam dolayısıyla burada olması gereken çok net bir şekilde şu. Bir havuz platformunu oluşturması ve Vahdet Özkoçak Hoca'nın şeyiydi bu, yanlış hatırlamıyorsam. Yani çok doğru bir fikir hocam. Dünyanın birçok yerinde bu böyle. Bir havuz oluşturacaksın. Üniversitelerde o havuza gidecek, adaylar da. Ve biz tüm Türkiye o havuzda kimin ne olduğunu göreceğiz. Yarın bir gün bir üniversite hiçbir şey olmayan abidik gubidik paralı dergilere basmış bir hocayı alırken diğer tarafta aynı kadroyu üç dört tane S S S'ye basmış, dünyanın en iyi dergilerinde basmış, en iyi dergilerine atıf almış adamı almıyorsa tüm yetmiş milyonla hesap sormalıyız. Bu çünkü kimsenin parası, babasının parası değil. Bu bizim hepimizin parası. O para da gidecek, hak edene harcanacak. Dolayısıyla hocam tüm bu dertlerin önüne geçebilecek bir çözümümüz var. Liyakata dayalı bir havuz sistemiyle akademideki yükselmeleri ve alımların yapılması. İşte bunu yaptığımız vakit elli D sorunu da en azından bu bazda sorun olmaktan çıkacak. Ben eminim ki elli D'li olan birçok arkadaşımız da, birçok hocamız da daha doğrusu, birçok meslektaşım da diyecektir ki tabii ki bu olsun. Biz hakkımızda bir yere gelebiliyorsak gelebilelim. Ama onların isyanı şu anda dediğim gibi şuna. Ya biz çalışıyoruz yıllarca, sonra doktorumuz bitince bizi atıyorsunuz çöp gibi bir tarafa. E şimdi tanıdığımız da yoksa akademide kariyer bulamıyoruz. Özel sektöre gitsek bizim özel sektör, Türkiye'nin özel sektörü de yaşı gelmiş otuz beşe doktorası olan bir adamla ne yapacak? Yani öyle bir bakış açısı yok. Birkaç ufak arge geri dışında kimse onları işe de almıyor. E otuz beş yaşına gelip işsiz kalan bir adam oluyor. Şimdi bu elli D sorunu sadece günümüzün sorunu değil, geleceğin de bir sorun olarak karşımıza çıkıyor. Ne demek bu? Abi gelecekte hani bunu gören birçok genç, parıl pırıl genç akademiye niye girsin ki? Gireceğim, beş yıl sonra işsiz kalacağım elli D'li olduğum için ve tanıdığım yoksa çalışmakla ilgili olmadan, tanıdığım yoksa da kimse beni kadroya almayacak. Genel algı buna dönüyor Türkiye'deki akademide. İşte bunun önüne geçmemiz gerekiyor hocam. Liyakate dayalı bir akademiyi hemen ilk iş bu şeye getirmemiz gerek sistem içerisinde. Niye? Hani hep bahsediyoruz hocam seninle de, yani bizim öyle tanıdığım olan insanlar değiliz. Biz sussak keyfimiz yerinde, hiçbir sıkıntı olmaz. Ama hocam bir ülke bilim üretemiyorsa, bilgi üretemiyorsa gideceği yer belli hocam. Dünyanın üçüncü, dördüncü sınıf ülkelerinden birine dönüşürsünüz. Bunun başka bir çaresi yok. Dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti bilgi ve bilim üretebilecek kapasitede insanlara ve eğitim olanaklarına da sahip. Ama şu anki sistemimiz gereği biz bunların birçoğunu her geçen gün eliyoruz ve yurt dışına kaçırıyoruz. Daha önceki videomda da bahsetmiştim. Ben Şey, e, Japonya'nın şeyini görmüştüm. Robot yarışması vardı. Ankara metrosunda şeyini görmüştüm. Japonya Büyükelçiliği yapıyordu. Ya çok merak ettim ve araştırdım sonra ne olduğuna. Bütün oraya giden çocukların hepsi Japonya'daki üniversitelerde okuyor şu anda. Ya elin memleketleri, Japonya'sı, Almanya'sı, Amerika'sı bizim yetişmiş gençlerimizi alabilmek için elinden geleni yaparken biz de neden olduğunu anlayamadığım şekilde yetişmiş iyi gençlerimizin hepsini göndermek için uğraşıyoruz. Hocam olmaz. Vallahi billahi olmaz. Yani bu iş gerçekten böyle ilerlemez. Bu şekilde devam edersek hani memleketin geleceğinin ben çok güzel olacağını düşünemiyorum. Bu pırıl pırıl gençlerimizin hepsi çatır çatır kadrolara girmeli. Ha, hak etmiyorsa birisi de profesör, doçent olması fark etmez hocam. Gönderilmeli. Ha, göndermekten kastım şu değil. Akademide bir özgür düşünce sağlayabilmek için bir garanti kadro vardır. Bu dünyada da böyledir ama Amerika şunu yapar mesela. Sen doçent kadrosunu almışsın da artık atılamazsın. Ama maaşını düşürür hocam. Hani belki kızacak birileri, belki kızmayacak ama bir şekilde hızlı bir şekilde akademiye çeki düzen vermemiz gerekiyor. İlerleyen videolarımızda bahsedeceğiz. Volkan hocamızla değindiğimiz bir konu var. Piramit de tersine dönmeye başladı. Bir sürü üniversite açıldı ve dağıtıyoruz abi. Doçentlik, profesörlük, yayın mayın hiç önemli değil abi. yüz puanı geçen pat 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 veriyoruz. E, hocam olmaz. Bunun sonunda varacağımız yer e, profesörlük sıfatının, doçentlik sıfatının, doktor sıfatının hiçbir anlamı olmadığı, kendi kendimizi tatmin ettiğimiz e, ve kart vizitlerimize yazdığımız bir harf şeyine dönüşür. Kakafonisine dönüşür.
Teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ediyorum. Bu umutsuz konunun üzerine de hani demek istemem ama biz aşağıda sosyal medyalarda takip ederseniz biz olabildiğince bildiğimiz doğruları gündeme getirmek için uğraşıyoruz. elli D'de Türkiye'nin sorunlarından, gerçekten akademinin sorunlarından biri. Akademi demek de Türkiye demek. Çünkü bilgi bilim üretemiyorsanız hani Türkiye'nin varacağı bir noktanın iyi olduğunu en azından söyleyemeyiz. Bu nedenle hani biz oradan takip ederseniz sevinirim. Hakikaten elli D bir sorun. Bunun en nihai çözümü dediğim gibi liyakatli bir yükselme ve e, hocaların üniversite arasında geçişin sağlanacağı bir platformun kurulması. Eğer bunu kuramıyorsak o zaman da bu elli D'li arkadaşlarımızın otuz üç A'ya çevrilmesi gerekiyor bence de. Görüşmek üzere.